Bugün sizlerle içme suyunun belki de en az bilinen ama sağlığımız için en kritik konulardan birini konuşacağız. TDS değerleri. Peki içtiğiniz su gerçekten sağlıklı mı? Yoksa sadece temiz olduğu söylenen, vücudunuzun ihtiyacı olan mineralleri içermeyen su mu tüketiyorsunuz? Öncelikle şunu bilelim. TDS nedir? TDS suyun içerisindeki çözünmüş minerallerin, tuzların ve doğal bileşenlerin toplam miktarıdır. Yani suyun mineral yoğunluğunu gösterir. Dünya Sağlık Örgütü içme suyundaki TDS seviyesinin 500 mg litreyi aşmaması gerektiğini belirtir. Ancak önemli olan dengenin korunmasıdır. Peki içme suyunuzun TDS değeri kaç olmalıdır? Ya da şöyle soralım. TDS değeri çok düşük olursa ne olur? Arkadaşlar, eğer TDS seviyesi 120 mg'ın altına düşerse suyun içinde neredeyse hiçbir mineral kalmamış demektir. Ve bu su sağlıklı değildir demektir. Çünkü suyun yalnızca temiz olması yetmez. Vücudumuza gerekli mineralleri de taşıması gerekir. Düşük TDS seviyesinin zararlarına gelince, örneğin kalsiyum ve magnezyum eksikliği kemik sağlığını olumsuz etkiler ve dişleri zayıflatır. Hücrelerin beslenmesini engeller. Su hücrelere yeterli mineralleri taşıyamazsa dehidrasyon belirtileri ortaya çıkar. Elektrolit dengesi bozulur. Tansiyon dengesizliği, kas krampları ve baş dönmesi görülebilir. Peki ideal TDS değerleri kaç olmalıdır? Değerli arkadaşlar, en ideal içme suyu TDS değerleri 170 ile 250 mg arasında olmalıdır. Bu seviyedeki su hem vücudun ihtiyacı olan mineralleri içerir hem de sağlıklı bir nem dengesi sağlar. Ancak birçok arıtma cihazı ve düşük TDS'li sular bu dengeyi bozarak suyun neredeyse tamamen minerallerden arındırılmasına neden oluyor. Gelelim Türkiye'deki yanlış algılara. Pazarlama stratejileri bize ne kadar düşük TDS o kadar kaliteli su algısını veriyor. Ama bu doğru değil. Şebekeden gelen suyun TDS değeri 250 mg seviyesinde olabilir. Ancak arıtma cihazlarından geçtikten sonra 30-40 mg gibi aşırı düşük seviyelere düşüyorsa bu sağlıklı değildir. Ciddi bir sorundur bu. Çünkü o su içindeki yaşam destekleyici mineralleri kaybetmiştir ve vücudun ihtiyaçlarını artık karşılayamaz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyu sadece içmek yetmiyor. Doğru suyu, şifalı suyu, bize iyi gelen suyu içmemiz çok önemli. İşte tam da bu noktada günümüzde öne çıkan iyonize alkali su cihazları ile ilgili bilgi almak için bize yazın.